Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Uzun bir araydı sizlerle görüşmüyorduk. Dolayısıyla bu arada şimdi orası biraz işim yoğunluğundan dolayı pek zaman ayarlayamadım. Daha önce bazı sorular gelmişti. Özellikle genç girişimci istisnası ile ilgili. Bugün biraz genç girişimci istisnası üzerine duracağız. Yine bir konunuz olursa arkadaşlar, sorularınız olursa sorularını sormanız halinde sizlere elimde geldiği ölçüde yardımcı olmaya çalışacağım. Önemli bir konu genç girişimci istisnası. Özellikle yeni işe başlayan genç girişimcilerimiz için gerçekten faydalı olabilecek. Dolayısıyla onlara yol bir takım kolaylıklar sağlayabilecek gerek gelir vergisi açısından gerekse sigorta primi açısından oldukça önemli bir istisnamızdır arkadaşlar. Genç girişimci istisnası dediğimiz istisna. Tabii genç girişimci istisnası gelir vergisi kanununda düzenlenmiştir. Gelir vergisi kanununda girişimciler özellikle 29 yaşını doldurmamış ve yeni vergi mükellefiyetini tesis etmiş olan genç girişimcilere böyle bir kolaylık sağlanmıştır. Evet, slaytımı açayım arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi sizlerle her zaman yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Bu konuda sorularınız varsa lütfen sorularınızı da sorunuz ve biz de buna göre sizlere cevap vermek için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz kıymetli dostlar. Evet, şimdi arkadaşlar genç girişimci istisnası dediğimiz, tabii genç girişimci burada bir genel olarak bir teşvikte bahsediyoruz. Özellikle yeni iş kuran gençlere faaliyete başladıkları yıldan itibaren 3 yıl boyunca elde ettikleri kazançların bir kısmı vergi dışı bırakarak genç girişimleri desteklemek üzere devletin yapmış olduğu bir tasarruftur. Bu teşvik iki ayağı var. Birincisi vergi ayağı var, ikincisi sigorta ayağı var. Vergi ayağı gelir vergisi kanunu da düzenlenmiştir. Vergi teşviki. Sigorta ayağı ise sosyal sigorta ve genel sağlık sigortası kanunuyla düzenlenmiştir.
Sigorta primi teşviki adı altında. Arkadaşlar, genç girişimcilere sağlanan teşviğin ilki üzerine duracak olursak gelir vergisi kanununda getirmiş olan istisna diyor. Aslında bir muafiyettir biliyorsunuz. Kişiye yönelik olduğu zaman muafiyettir. Konuya yönelik olduğu zaman istisnadır. Vergisi açısından değişen bir şey yok da tabii ki biz hocalar yine literatürü karıştırmak istiyoruz. Literatür açısından kişiye yönelik olduğu için muafiyettir ama fark etmez arkadaşlar. Biz istisna diyelim. Kanun istisna demişse bize istisna diyelim. Dolayısıyla gelir vergisi kanunu mükerrer 20. maddesine düzenlenmiştir. 6663 sayılı kanunun 41. maddesiyle yapılan değişiklikle 12-2006 16 tarihinden itibaren gelir vergisine getiren bir uygulamadır. Bu uygulamanın aslı nedir arkadaşlar? Ticari, zirai ve mesleki faaliyet nedeniyle ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis ettiren genç girişimcilerin faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 vergi dönemi boyunca elde ettikleri kazançların 75 bin liralık kısmı vergide istisna edilmiştir. Kıymetli dostlar, burada göreceğiniz üzere genç girişimci istisnası dediğimiz istisna ve vergi teşviki ilk kez mükellefiyet tesis eden kişilerle ilgilidir. Yani her ne şekilde olursa olsun daha önce mükellefiyet tesis eden kişilerin tekrar mükellefiyet tesis etmeleri halinde bu girişimcilikte yararlanamaz. İkincisi önemli nokta ticari, zirai ve mesleki faaliyet dolayısıyla elde edilen gelirlerden bu istisna geçerlidir. O nedenle diğer gelirler için geçerli değil. Çünkü amacı girişimci, değil mi? Kazançta girişimcilik olur. O nedenle ticari, zirai ve mesleki kazanç için bu girişimcilik istisnası getirilmiştir. Üçüncüsü arkadaşlar, esnaf muaflığı gibi bir muaf değil. Yani tüm kazançlar değil. Sadece elde edilen gelirin 75 bin lirası vergine muaf tutulmuştur. Ve bir başka önemli nokta dikkatinizi çekmek isterim. Burada muafiyet sonsuz değil, 3 yıl ile sınırlıdır. Yani faaliyete bulunduğunuz yıl dahil olmak üzere 3 yıl ile sınırlıdır. Demek ki arkadaşlar bu faaliyet istisnada yararlanabilmeniz için 29 yaşını aşmamış olmanız lazım. Yani 29 yaşını bitirip 30. yaşta yer almamış olmanız lazım. İlk kez mükellefiyet tespit etmiş olmanız lazım. Ticari, zirai ve mesleki faaliyet dolayısıyla gelir elde ediyor olmanız gerekiyor. Peki bu istisnada yararlanan şartları var mıdır? Vardır tabii arkadaşlar. Bunun gelir vergisi Genel tebliğ 292 nolu genel tebliğ arkadaşlar bu konuda ayrıntılı düzenleme yapmıştır. Birincisi arkadaşlar işe başlandığını kanuni süre içinde bildirmiş olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz işe başladığını 10 gün içinde vergi dairesine bildiriyor olmanız gerekiyor. İkincisi, bu da önemlidir. Birçok konuda önünüze çıkacaktır. Kendi işinde bilfiil çalışması ve kendi işi kendisi tarafından sevk idare edilmesi. Yani işin başında kendisi bulunuyor olması lazımdır. İşin yönetimi kendisine ait olması gerekiyor. Faaliyet adi ortaklık ve şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde, biliyorsunuz şahıs şirketleri ticaret kanununa göre kurulmuş olmasına rağmen gelir vergisine bunların şahıs şirketi gelir vergisine tabi değildir. Kazançları ortaklara dağıtılır. Her bir ortak kendi kazancı üzerine vergi verilir. O nedenle bunları ortakları da genç girişimci muafiyetinde yararlanabiliyorlar. Aynı şekilde borçlar kanuna göre kurulan tüzel kişiliği olmayan adi ortaklıklar da bu muafiyete yararlanabiliyorlar. Ancak bu muafiyete yararlanabilmesi için tüm ortaklarının biraz önce saymış olduğum şartları taşıyor olması gerekir. Faaliyeti durduran veya da faaliyete devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetinin kan veya da kayın kısımlarında devralınmamış olması gerekiyor. Yani burada arkadaşlar tabii ki faaliyete başladığınız zaman dolayısıyla bu faaliyeti belli bir dereceye kadar, biraz sonra üzerine duracağım, yakınlarınıza kan olabilir, evlilikten dolayı ulaşmış dolayısıyla kayın hısımlı olabilir. Dolayısıyla belli bir dereceye kadar yakınınız olmaması gerekiyor ve mevcut bir işleme sonra da katılmış olmamanız gerekiyor. Yine bu şartları bir arada taşıdığınız zaman dolayısıyla genç girişimci istisnasında ve da muafiyetinde yararlanabiliyorsunuz. Kapsamına baktığımız zaman genç girişimci muafiyetinin kapsamı ticari, zirai ve mesleki kazançlarla sınırlıdır. O nedenle ticari, zirai ve mesleki kazanç dışında kalan diğer kazançlar için bu istisnadan bahsetmek söz konusu değildir. Biraz önce de arkadaşlar üzerine durduğum üzere demiştik, yakın akrabalarımızda devraldığımız zaman bir şirketi veyahut da bir işi devraldığımız zaman dolayısıyla bu istisnada yararlanmamız mümkün değil. Burada ne kadar yakın?
Sorusu tabii ki doğal olarak soracaksınız. Burada arkadaşlar Gelir Vergisi Kanunu Genel Tebliğ 292 nolu Genel Tebliğinde diyor ki bir işletmenin veya mesleki faaliyetinin devralınması halinde istisnada yararlanabilmesi için işletmenin ya da mesleki faaliyetin devralındığı kişi eş veya üçüncü dereceye kadar kan veya da kayın hısımları olmaması gerekiyor. Yani siz işletme devralabilirsiniz. Buna mümkün. Ancak burada mümkün o şeye bakmamız lazım. Eşinize devralmamış olmanız lazım. Bir de arkadaşlar üçüncü derece dahil kan ve da kayın hısımlarınızda devralmamış olmanız lazım. Eşi biliyoruz kim olduğunu arkadaşlar. Birinci derece kan ve kayın hısımları kimdir? Yani ilk doğum. Dolayısıyla çocuklar anne ve baba. Tabii ki eşimizin de anne ve babası. İkinci derecede kayın hısımlar her derece arkadaşlar bir doğumdur. Yani ikinci doğum nedir? Nene ve dedemiz, torunumuz, kardeşimiz aynı şey eş için de geçerlidir. Üçüncü derece kan ve kayın hısımları işte yeğen, amca, dayı, hala, teyze ve eşinkiler de dahil olmak üzere bunlar da dev almamış olmamız lazım. Demek ki arkadaşlar dördüncü derecede devralıyorsa burada genç girişimci muafiyetinde yararlanabiliriz. Tekrar özellikle altı çizmek isterim. Gelen sorularda da sormuşlardı. Hocam bir avukat ve bir mali müşavir genç girişimci muafiyetine yararlanabilir mi? Elbette yararlanır. Çünkü bir avukat ve bir mali müşavir elde ettiği gelir serbest meslek kazancıdır. Serbest meslek kazancı elde eden birisi de genç girişimci muafiyetinden istifade edebilir. Onda yararlanabilir. Zirai kazanç erbabı genç girişimci muafiyetine yararlanabiliyor ve ticari kazançta genç girişimci muafiyetinde yararlanabilmektedir. Yine gelen sorulara baktığımız zaman mükellef aynı yıl içinde işi bırakıp tekrar başlamışsa muafiyet devam eder mi arkadaşlar? Yani adam diyelim ki işte bir ticari faaliyete başladı. Ticari faaliyete işte yıl içerisinde baktı ki iş iyi gitmiyor, bıraktı. Mesleki faaliyete devam etti. Burada genç girişimci muafiyetine yararlanabilir mi? Biraz önce hatırlarsanız bir noktanın altını çizmiştim. Demiştim genç girişimci muafiyetinde yararlanabilmesi için ne olmuş olması lazım arkadaşlar? İlk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis etmiş olması gerekiyor. Siz işi bıraktığınız zaman, dolayısıyla yeni işe başladığınız zaman aynı yıl içinde olsa bile ikinci bir ikinci kez bir mükellefiyeti tesis etmiş olacağınızda genç girişimci muafiyeti şartı yerine gelmeyecektir. O nedenle ikinci kez faaliyete başladığınızda genç girişimci muafiyetinde yararlanmanız mümkün değildi. Yani biraz önce söylediğim gibi diyelim ki siz İktisadi İdare Bilimleri Fakültesi bitirdiniz. Dolayısıyla avukatlık, mali müşavirlik stajınızı yaptınız. Ancak dediniz ki ben ticarete başlayacağım. 29 yaşını bildirmemişsiniz. Ticarete başladınız. Baktınız ki istediğiniz gibi gitmiyor. Hemen kapattınız. Serbest muhasebeci mali müşavirlik bürosunu açtınız. Dolayısıyla burada serbest muhasebeci mali müşavirlik bürosu açtığınız için tekrar genç girişimcilik istisnasına yararlanamayacaksınız. Ancak birinci işi diyelim ki ticari faaliyete kapattığınız döneme kadar elde ettiğiniz kazanç için elbette ilk kez mükellefiyeti tesis ettiğiniz için genç girişimcilik muafiyetinde yararlanıyor olmanız gerekiyor. Şimdi yine gelen sorulara baktığımız zaman derler ki daha önce basit usulde mükellefiyeti bulunan ve basit usulde işi bırakıp yeni de işe başlayanlar, gerçek usulde işe başlayanlar genç girişimci muafiyetine yararlanabilir mi? Aslında bu soru da önceki soruyla aynıdır. Dolayısıyla genç girişimci muafiyetine yararlanabilmemiz için adına ilk defa mükellefiyet tesis edilmiş olması gerekiyor. Bu mükellefiyet gerçek usul ve da basit usul olması önemli değil. Basit usulde işe başlayan, mükellefiyet tesis eden, daha sonra mükellefi terk edip yeni mükellefiyete başlayan kişi ikinci kez mükellefiyeti tesis etmiş olacağında, dolayısıyla bu şartı ihlal anlamına geliyor. Şartı ihlal ettiği için genç girişimci muafiyetinde yararlanması mümkün değildir. Genç girişimci muafiyetine yararlanmamız için vergi dairesine müracaat etmemiz gerekiyor mu? Gelir Vergisi Kanunu 292 Serinoğlu tebliğine baktığımız zaman genç girişimci muafiyetine yararlanmanın şartlarını saymış. Bu şartlar arasında vergi dairesine müracaat diye bir şart bulunmamaktadır. O nedenle genç girişimci muafiyetinde yararlanmanız durumunda beyanname üzerine göstermeniz yeterlidir. Ayrıca vergi dairesine başvurup bu konuda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. O nedenle böyle bir şart yoktur. Beyanname üzerine zaten o muafiyet kısmında zaten tabii ki kanunda istisna dediği için istisna kısmında dolayısıyla genç girişimci dolayısıyla elde ettiğiniz kazancın 75 bin lirasını indirim yaparsınız. Vergi dairesi isterse siz de izahat isteyebilir.
Genç girişimcilik belgesi almanız gerekiyor mu? Bildiğiniz üzere arkadaşlar KOSGEB, yani Küçük ve Orta Ölçekli Sanayi Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı, onlar da genç girişimcilere bir takım teşvikler, destekler sağlamaktadır. Tabii ki bu konuda sorunuz olursa belki ileride bu konuda da bir slide hazırlarım ya da bir video yayınlarım. O nedenle KOSGEB'in bu teşviklerde yararlanabilmesi için uygulamalı girişimcilik eğitimini almış olması lazım ve bu uygulamalı girişimcilik eğitimi sonucunda bir belge ve de sertifika alınmış olması gerekiyor KOSGEB desteklediği için. Ancak Gelir Vergisi Kanunu 292 seri nolu genel tebliğinde böyle bir belgede bahsetmiyor. Dolayısıyla KOSGEB'de alınacak bir belge şartlar arasında sayılmamıştır. O nedenle genç girişimci muafiyetinde yararlanabilmek için herhangi bir belge, sertifika almaya gerek yoktur. Önemli olan 29 yaşını aşmamış olması lazım, tamamlamamış olması lazım. İlk kez mükellefiyet tesis ediyor olması lazım. Ticari ve zirai ve mesleki faaliyet alanında faaliyete başlamış olması lazım. Ve biraz önce saymış olduğumuz tebliğde belirlenen 292 seri nolu tebliğde belirlenen diğer şartları taşıyor olmamız kaydıyla herhangi bir belge istemeden genç girişimci muafiyetinde yararlanabiliriz. Yaş şartı nasıl hesaplanacaktır diye aklınıza bir soru gelebilir. Arkadaşlar kimliğe bakılacaktır tabii ki doğal olarak. Dolayısıyla kimlik yaşı neyse o. Burada önemli olan arkadaşlar 29 yaşını doldurmamış, pardon 29 yaşını doldurmamış, evet 30 yaşına gün almamış olması gerekiyor. Dolayısıyla 30 yaşına gün almamış, ilk kez işe başlayan ve diğer şartları taşıyan kişiler genç girişimci muafiyetinde yararlanacaktır. Yaş hesaplaması için herhangi bir yere başvurmasına gerek yoktur. 18 yaşın altındaki küçükler genç girişimci muafiyetinde yararlanır mı? Elbette yararlanır. Tabii ki sigorta hariç. Dolayısıyla onunla yeri geldikçe üzerine duracağım. Burada arkadaşlar kanun ve tebliğde üst sınır konusunda bir düzenleme yapılmıştır. Yani 29 yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Alt sınır konusunda herhangi bir düzenleme yapmamıştır. O nedenle alt sınır belirlenmediği için genç girişimci muafiyetine yararlanabilmesi için 29 yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Alt sınır konusu herhangi bir düzenleme olmadığı için 18 yaşındaki küçükler de genç girişimci muafiyetinde yararlanabilmektedirler. Şimdi ücretli olarak çalışan aynı zamanda genç girişimci istisnasına yararlanabilir mi?
Diye bir soru soruluyor arkadaşlar. Tabii ki doğal olarak diyor hem ben işteyim, çalışıyorum, aynı zamanda genç girişimci istisnasına yararlanabilir miyim? Arkadaşlar burada kanunda ve da yönetmelikte herhangi bir şey yok ama vergi idaresi vermiş olduğu özelgelere baktığımız zaman şuna bakar. Biliyorsunuz biraz önce de söylediğim gibi genç girişimci istisnasında yararlanabilmesi için kişinin bizzat kendi işini başında olması, işin sevk idaresi kendi tarafında yapılıyor olması gerekir. O nedenle bizim çalıştığımız yer eğer bizim işin başında, kendi işimizin başında olmamızı, işin sevk ve idaresi yapmamıza engel teşkil etmiyorsa ve bunu biz bir belge ile ispat edebiliyorsak, dolayısıyla açtığımız yer için genç girişimci muafiyetinde yararlanabilmekteyiz. Ancak bildiğiniz gibi mesela memur ise devlete çalışıyorsa böyle bir şey mümkün değil. Zaten kanun gereğince yasaktır. Ancak özel sektörde çalışıyorsa ve çalıştığı yerde aynı zamanda işini idare etmesini, işinin başında bulunmasına bir engel teşkil etmiyorsa ve bunu sözleşmede de belirlemiş ise bu kişi aynı zamanda da kendi adına bir girişimcilik faaliyetine bulunuyorsa ve bunu da vergi dairesine tescil etmişse aynı zamanda genç girişimci sıfatına haiz olup genç girişimci muafiyetinde de yararlanabilir. Dolayısıyla buradaki şart nedir arkadaşlar? Biz çalıştığımız kurum, yer, işimizi başında bulunmamızı, işimizi sevk ve idare etmemize imkan tanıyor mu, tanımıyor mu? Dolayısıyla buna göre vergi idaresi sizin yararlanıp yararlanmadığına kanaat getirecektir. Home office'te çalışmamız genç girişimcilik istisnasına engel teşkil eder mi? Arkadaşlar biliyorsunuz artık yeni dijital ekonomi dönemi başladı. Özellikle pandemi de bunu iyice tetikledi. O nedenle bir sürü işte artık evde, dolayısıyla internet ortamında, dijital ortamda yapılabiliyor. O nedenle genç girişimcilik için evde olmamız buna engel teşkil ediyor mu? Hayır, etmiyor. Burada önemli olan mükellefiyeti tesis etmeniz. Dolayısıyla bu konuda faaliyete bulunduğunuzu vergi idaresine başvurup dolayısıyla vergi mükellefiyetini tesis ediyor olmanız gerekiyor. Burada bilfiil işin başında bulmak anlamı işin yürütülmesi, planlaması, denetimi sizin tarafında yapılıyor olması anlamına gelir. Dolayısıyla işin yürütülmesi, planlaması ve denetimi sizin tarafınızda yapılıyorsa, evinizde de çalışıyorsanız, herhangi bir başka bir yerde de çalışıyorsanız önemli değil. Önemli olan bu işin sevk idaresi sizin tarafında yapılıyor olması, 29 yaşını bitirmemiş olmanız ve vergi dairesinde ilk kez mükellefiyeti tesis ediyor olmanız yeterlidir değerli dostlar. Evet, aşağı yukarı arkadaşlar genç girişimci muafiyetiyle ilgili söyleyeceğim bu kadar. Genç girişimci muafiyetine yararlanabilmeniz için tekrar ifade edeyim, 29 yaşını doldurmamış olmanız lazım. İlk kez mükellefiyet tesis ediyor olmanız lazım. Ticari, zirai ve mesleki faaliyet çerçevesinde faaliyete bulunuyor olmanız gerekiyor. Genç girişimci muafiyeti 75 bin lira ile sınırlıdır. Elde ettiğiniz kazanç diyelim ki 100 bin lira olursa 75 bin lirası muafiyettir. 25 bin lirası üzerine vergi ödeyeceksiniz. Ve ikincisi olarak 3 yıl ile sınırlıdır. Yani faaliyete başladığınız yıl dahil olmak üzere 3 yıl ile sınırlıdır. Ondan sonra normal mükellefiyeti başlatmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tabii bazen bir soru geliyor. Genç girişimci muafiyete yararlanmak için defter tutma şekli önemli mi? Hayır. Dolayısıyla bu bir istisnadır. Dolayısıyla bu istisna defter tutma şekliyle bir bağlantısı bulunmamaktadır. Genç girişimci istisnası önemli olan ilk kez mükellefi tesis ediyor olmanız lazım. Yine arkadaşlar genç girişimci istisnasıyla ilgili bir teşvik ile bir teşvikle sigorta 5510 sayılı Sosyal Sigorta ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu çerçevesinde bir teşvik getirilmiştir. Prim oranları ve devlet katkısı başlıklı 81. maddesine der ki, Gelir Vergisi Kanunu mükerrer 20. maddesi kapsamında genç girişimcilerde kazanç istisnasına faydalanan ve mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 18 yaşını doldurmuş ve 29 yaşını doldurmamış olanlarda. Bu kanun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendinin 1 numaralı alt bendi kapsamında 1.6.2018 tarihinde itibaren ilk defa sigortalı sayılan gerçek kişilerin primleri bir yıl süreyle. 82. madde uyarınca belirlenen prime esas kazanç alt sınır üzerinde hazinece karşılanır. Adi ortaklık ve şahıs şirket ortaklıklarında sadece bir ortak bu fıkra hükmüne yararlanır. Dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar burada sigorta ödenmez değil, sigortası ödeniyor. Genç girişimci olarak faaliyete başlayan sigortasının bir yılı hazine tarafında alt sınır üzerine karşılayacaktır. Dikkat edin, bir tanesi için hazine tarafında bir yıl karşılanacaktır. Burada alt sınır var arkadaşlar. 18 yaşını doldurmuş, 29 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Bir senedir. Eğer faaliyetini adi ortaklık ya da şahıs şirketi şeklinde yürütüyorsa bütün ortaklar için değil, tek ortak için bir yıl dolayısıyla sigorta primi hazine tarafında yatırılacak. Peki şartları ne?
Yani sigorta teşviğinde yararlanmanın şartları ne? 2018'e 28 sayılı Genç Girişimci Teşvik Uygulaması SGK Genelgesi yayınlanmış bu konuda. Bu konuya göre arkadaşlar birincisi olarak bu teşvikte yararlanabilmesi için Gelir Vergisi Kanunu mükerrer 20. maddesi kapsamında genç girişimcilere kazanç istisnası faydalanan kişi olması lazım. Biraz önce ifade ettiğim gibi ticari, zirai ve serbest meslek kazancı elde eden 29 yaşını doldurmamış ilk kez mükellefiyet tesis edenler arasında yer almış olması lazım. 18 yaşını doldurmuş, 29 yaşını doldurmamış olması lazım. İlk defa 5510 sayılı kanunun 4.1b maddesi kapsamında sigortalı olmuş olması lazım. Kendi işini başına fiilen bulunması ve işini sevk idaresi bizzat kendisi tarafında yapılıyor olması lazım. Peki bu teşvikte ne zaman yararlanma başlanılacaktır? Sigortalının işe başlaması kanuni süresinde bildirmiş olmasına rağmen Sosyal Sigorta Güvenlik Kurumu'nca geriye doğru tescil işlemi yapılması halinde vergi mükellefiyetin başladığı tarih itibariyle prim teşvikinde yararlanabilecektir. Başvuru yapmasa gerek var mıdır? İlke olarak yoktur. Ancak burada genelgeye baktığımız zaman diyor ki Gelir İdaresi Başkanlığı ile Sosyal Sigorta Kurumu arasında veri paylaşımında bir aksama yoksa dolayısıyla bu primde yararlanmak isteyenler başvurmasına gerek yoktur. Ama veri aktarımda bir aksama varsa dolayısıyla bu teşvikte yararlanmak isteyen kişi durumu takip etmesi ve gerekirse vergi idaresine belgeleri alarak sigorta bildirmesi gerektiğini söylemektedir. Teşvikte haksız yere yararlanmışsanız, yani şartları taşımıyor olmanıza rağmen taşıyor gibi gösterip yararlanmışsanız bu durum tespit etmişse ne olur? Her zamanki gibi olur. Nedir her zamanki gibi? Teşviğiniz iptal edilir. O güne kadar size yapılan haksız ödemeler dolayısıyla vergi gecikme zammıyla birlikte cezası da tahakkuk ederek sizlerden geri alınır. Evet sevgili dostlar, bugünkü slaytımızda söyleyeceğimiz bu kadar. Umarım az da olsa size faydası olmuştur. Sorularınız bu konuda olursa cevaplandırırız. Hepinize başarılar dilerim. Umarım yeni girişimcilik faaliyetine bulunacak kardeşlerimiz güzel kazançlar elde ederler ve güzel kazançlar üzerinde de vergilerini öderler. Hepinize hayırlı yarınlar diliyorum. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.